Herkese merhabalar. Mankenimiz 100'e 40-30 santim koli içerisinde paketli şekilde gelmektedir. Kolinin içerisinde bir adet üst gövde ve de bir adet ayak bulunmaktadır. Ayağımız gürgen ağaçtan yapılmaktadır. Görüldüğü üzere siyah boyalıdır. Toplam 1, 2, 3, 4 ve en alttaki parça ile beraber 5 parça halinde. Montajı yaparken en alttaki yuvarlak mekanizmayı çıkartıyoruz. Papuçlarımızı yuvalarına takıyoruz. En son yuvarlak mekanizmayı sıkıştırdığımızda bu şekilde ayağımız kurulum halinde hazır. Asansörlü mekanizma sayesinde ürünü boyunuza göre yükseklik ayarını yapabilirsiniz. Minimum 150 santim, maksimum 175 santime kadar çıkar. Ürünümüz göğüs 94, bel 72, basen 100, göğüs düşüklüğü 25, gövde boyu 70 santimetre ölçülerindedir. Ahşap kafalıdır. 30'a 2 ribana kumaş kaplıdır. Dikine ve yatay olarak rahatlıkla iğne batırabilirsiniz. Ürünlerimizi 7/24 açık olan online mağazamız www.istanbulmanken.com.tr'den satın alabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz ücretsiz kargo ile kapınıza kadar teslim edilmektedir. Ayrıca N11, Trendyol, Gitti Gidiyor, Hepsi Burada, Çiçek Sepeti sanal platformlarında da mağazalarımız bulunmaktadır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.